Evet, herkese merhaba. Bugün sizlere CryptoPlace hakkında bilgi vereceğim. Önemli bir bilgi. Ee, ben buraya hızlı yatırım yaptım. Çekimlerim de oldu. Şu an hızımı görüyorsunuz zaten. Ee, şu an üç, üç buçuk seviyesindeyim. Ee, ancak şöyle göstereyim. Ee, buradan üç kere çekim yapabiliyorsunuz. Üçüncüden sonra yani dört, dördüncüyü çekemiyorsunuz. Ben e, üç bin iki yüz yetmiş üç e, Dogecoin çektim. Şöyle göstereyim. Dogecoin köpek. Ee, tek tik oldu. Bu iki tik olmuyor. altı saat oldu ben çekeli. Ama olmuyor. Şuradan göstereyim size. Önceki çekimlerimi oldu. Ee, şöyle. Önceki çekimlerimi yaptım. Hatta bazılarını biriktirdim. Tekrar yatırım yaptım. Ama şu an hızım yüksek. Fakat bana bir faydası yok. Ee, bundan sonra çekemeyeceğim. Bu site scam. Herkesin haberi olsun. Boş boşuna da buraya yatırım yapmayın. Ben yaptım. Siz yapmayın. Gördüğünüz gibi hızım böyle. Paramı da çekemiyorum. Sizin de yatırım yapmanızı önermiyorum. İyi günler.